Merhaba, ben Aydın. Takipçilerimden Ali bana yazdı. Okuyorum, öğreniyorum, analiz ediyorum ama harekete geçince panik yapıyorum. Ne yapmalıyım? Onu çok iyi anlıyorum. Ben de aynısını yaşadım. Her şey teoride doğru okuyorsun ama giriş ya çok erken ya da çok geç. Kaygı sadece artıyor. Çözüm basit, açık, tekrar edilebilen bir sistem kurmalısın. Tek bir araç, tek bir giriş ve tek bir sonuç. Bugün sana bunun pratikte nasıl göründüğünü göstereceğim. Dikkatli izle ve sorularınız olursa yorumlarda sorun. Bugün M A C D göstergesini kullanarak piyasayı analiz edeceğiz. Standart değerlerle kullanacağız. Grafiği rahatça analiz edebilmemiz için çalışma alanını düzenleyelim. Öncelikle zaman çerçevesini beş saniye olarak ayarlayalım. İkinci olarak sona erme süresini de on beş saniye olarak ayarlayacağız. Hadi başlayalım. Yukarı doğru bir hareket olduğunu görüyorum. Ancak bu yukarı doğru hareketin aşağı doğru bir düzeltmesi başlıyor. Bu nedenle aşağı doğru bir pozisyon açıyorum. Gösterge ve fiyat hareketine göre. Şimdi son kullanma süresi geldiğinde biraz daha ayrıntılı olarak açıklayacağım. Bu harika, anlaşmanın iyi olduğu ortaya çıktı ve aslında göstergede yukarı doğru bir hareket görüyoruz. Ardından burada bir tersine dönüş var. Aşağı doğru hareketi başladı. Burada ayrıca kırmızı bir histogram görüyoruz. Tüm bunlar aşağı yönlü hareketi teyit edecek şekilde grafiğe yansıtılmıştır. Devam edeyim. Burada göstergede ve grafikte yukarı doğru bir fiyat hareketi görüyorum. Alıcıların bu varlığı aktif olarak satın aldığını görüyoruz. Bu yüzden yukarı yönlü bir işlem açıyorum. Mükemmel. Anlaşma yine başarılı oldu ve biz bundan hiç şüphe etmedik, değil mi? Göstergelerde tam olarak aynı durumu görüyoruz. Elimizdeki histogram da tamamen yeşil bölgede ve buna çok güçlü ve durdurulamaz bir yukarı yönlü fiyat hareketi eşlik ediyor. Bu şüpheye düşmenin en yaygın anı. Ama önceden bir plan varsa ve neyi görmen gerektiğini biliyorsan her şey çok daha kolay hale gelir. Burada bir seviyede reaksiyon bekledim. Grafik geldi, yapı oluştu. İşte bu mumda onay çıktı. Kendi şablonumla girdim. Sonuç tam giriş, minimal risk, hareket hemen benim yönüme döndü. Bu tür durumları ince ayrıntılarla ben seanslarımda detaylıca anlatıyorum. Bu yaklaşım sana uygunsa her zaman yazabilirsin. Zamanım olduğunda herkese yanıt vermeye çalışıyorum. Bu arada ben de yoluma devam ediyorum. Burada göstergede bir tersine dönüş yapısı görüyorum. Burada Yukarı yönlü hareketin devamında yukarı yönlü bir pozisyon açıyorum. Son kullanma zamanını bekliyorum ve size bu ticaretin özünü açıklıyorum. Burada fark etmiş olabileceğiniz şey güçlü bir yukarı yönlü bir hareket olduğudur. Göstergeye eşlik ettik ve sonrasında bu hareketin düzeltilmesi gerçekleşti. Ayrıca göstergede bir tersine dönüş hareketi de fark edebiliriz. Çizgileri sıfır işaretini geçer. Buna ek olarak histogram yeşil renktedir ve aslında bu nedenle bir pozisyon açtım. Ben yoluma devam edeceğim. Burada göstergede ve fiyat grafiğinde yukarı yönlü bir hareketin başlangıcını görüyorum. Bu bağlamda son kullanma süresini bekleyerek yukarı yönlü bir ticaret açıyorum. Bu harika arkadaşlar. Bu durumda göstergenin yukarı doğru hareketini, yeşil histogramı ve yukarı doğru fiyat hareketini fark edebiliriz. Hepsi oldukça tutarlı ve sezgisel. Bu anı çok iyi hatırlıyorum. Grafiğin önünde oturuyorum. Her şey hazır ama el tuşa basmıyor. Kafamda tek bir düşünce var. Ya yine yanlış bir noktaya girerse. O zaman anladım ki sorun işlemlerde değil, sorun planıma güvenmemekteydi. Sistemi basitleştirdim. Tek bir senaryo, tek bir model seçtim ve onu otomatik çalıştırana kadar tekrarladım. Hatalar tamamen ortadan kalkmadı ama özgüven geldi. Şimdi bu yaklaşım benim temelim oldu. Acele yok, şans oyunu yok, sadece net bir eylem dizisi ve sonuç olarak memnuniyet. Sen de böyle bir yol izleyebilirsin. Ben yoluma devam edeceğim. Burada aşağı doğru bir hareket görüyoruz. Aşağı yönlü hareketin devam edeceği umuduyla aşağı yönlü bir işlem açıyorum. Son kullanma süresi sona ermiştir. Anlaşma giriş noktasına oldukça yakın bir noktada tamamlandı. Ama yine de anlaşma kumbaramızda duruyor ve bu da bizi mutlu ediyor. Grafiği açar açmaz sadece yatay bir hareketi fark edebildik. Ancak gösterge genel bir düşüş eğilimi gösteriyor. Sonuç olarak aşağı yönde bir pozisyon açtım ve hepsi bu kadardı. İyi iş çıkardık dostlar. Ben devam ediyorum. Aşağı doğru bir hareket görüyoruz ancak yeşil çubuk grafikler aydınlanmaya başlıyor. Buradan bu aşağı yönlü ivmede bir düzeltme olacağı umuduyla yukarı yönlü bir pozisyon açıyorum. Ve yeşil bir çubuk grafiği görüyoruz arkadaşlar. Keskin bir yukarı yönlü fiyat hareketi. Büyük bir anlaşma. Histogramın rengini kırmızıdan yeşil çevirdiğin tersine dönüş noktası ve Bundan sonra yukarı doğru tersine dönüş hareketi başladı. Tam da beklediğimiz buydu yani. Biliyor musun? Senin korkunu neden bu kadar iyi anlıyorum? Çünkü ben de bunu yaşadım. Tıpkı benim gibi senin de önce gereksiz olanı elemen, sadece işleyen kısmı bırakman lazımdı. Evrensel tavsiyeler değil, yalnızca somut eylemler ve doğrulanmış giriş noktaları. Şu anda bu hissiyattaysan buradayım, bu yolu geçtim ve neyin işe yaradığını çok iyi biliyorum. Ben yoluma devam edeceğim. Üst sınırından aşağıya doğru bir pozisyon açtım. Yatay bir fiyat hareketi görüyorum. Ayrıca göstergede aşağı doğru bir hareket görüyorum. Bu durumda fiyatın üst sınırdan itibaren bir aralıkta hareket ettiğini fark edebiliriz. Alt sınıra doğru bir pozisyon açtım. Tüm bunlara göstergenin aşağı yönlü hareketi eşlik eder. Aslında tam da beklenen sonucu elde ediyoruz. Ben devam ediyorum. Burada fiyatta yukarı yönlü bir hareket görüyorum ve göstergede bundan yukarı yönde bir ticaret açıyorum ve sona erme süresini bekliyorum. Süper dostlar. Piyasayı M A C D göstergesiyle analiz etmek bu kadar başarılıydı. Ne düşündüğünüzü ve sorularınız varsa yorumlarda yazın. Sana yalnızca bir araç ve tek bir senaryo gösterdim. Ama gerçekte benim topluluğumda çalışan pek çok sistem var. Ve yeni başlayanlar bile bir adım attıkça sonuç görmeye başlıyor. Çünkü yalnız kalmıyor ve adım adım ilerliyor. Bu yaklaşım sana yakınsa uygun bir zamanda katıl. Ben her zaman yardım etmeye hazırım.